Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben size bugün sizler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizler ne yapacağız? Görmüş olduğunuz bir Captain Tsubasa Zero kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bildiğiniz gibi bugün Valentin iki, iki geldi. Evet, yeni oyuncular geldi. M S oyuncuları. Yeni olarak Izawa, Taki ve Kisugi geldi yani. Shutetsu üçlüsü. Bu üçlü yani bir araya geldi mi çok güzel oluyorlar. Evet, Valentin iki olarak geldiler. Bunların arasında en güçlüsü bence yani bir yani herkesin kendi şeyi de bence şey ya, şu Izawa. Bilmiyorum, bana öyle geldi herhalde veya gerçekten de öyledir. Izawa çok güçlü olmuş gibisinden bir şey işte. Bak, kombinasyon görüyorsunuz. Hepsinde zaten yüzde yirmi kombinasyon var. Ee, pasiflerinde özel. Bak, örneğin şu Taki Kisugi'den alıyor yüzde yirmi beş. Aynen, Kisugi'den alıyor. Bu Izawa'dan alıyor. Bu da kim lan bu? Taki'den alıyor, evet. Şimdi bunların birini çıkarsanız iş yapmaz. Çıkaracaksınız, hepsini çıkarmalısınız. Ki öyle olunca da bayağı bir <laughs> D P'niz gitmesi lazım. Yani bence ona uğraşmamalısınız. Bu kadar yani, çünkü bayağı bir dupe veriyor. <laughs> Dupe değil de çöp veriyor. Bildiğiniz gibi zaten Matsuyama'yı zar zor aldık. Ki bugün de zaten Matsuyama'ya yeni bir level bastım. Nerede Matsuyama? Ha işte şurada. Son bir tane seviyesi kaldı. Onu da bastıktan sonra bitireceğim. Yani bir 1-2 aya biter diye <laughs> düşünüyorum yani inşallah bir iki aya bitecek. Sonra göreceğiz artık efsane olduğunu. Bir de şu şeyden kurtulmak istiyorum ya. Zaten Matsuyama yerini alacak burada. Bir de şu Kazu'dan kurtulmak istiyorum. Kazu'dan da kurtulduktan sonra gelsin goller. Bu arada bugün şu Rare Ticket'tan şey çıktı. Bunun şeyi çıktı işte, başka bir kartı çıktı. Onu da ekleyelim hemen. Bayağı güçlü bir şutu var kendilerinin de. Şutunun gü- gücü, gücü değil de şeyi şık yani. Görünüşü şık. Hatta gidip şuradan bir şey alalım ya. Nerede top kart level basmak için. Gidip hemen şu şutu, şuta bir basalım birazcık da olsa. Tamam, verdik yüz kırk, pardon yüz seksen enerjiymiş lan. yüz seksen enerjiyi verdik. E, daha iyi, çok mu bekleyeceğiz?
Yanlış. Tamam. Evet, bugün bir bakacağız acaba Matsuyama'da bir gelişme var mı diye. Bir de daha e, şey e, özel skill gibi bir şeyler de ekleyeceğiz daha. Bir tane skill'i var bildiğiniz gibi zaten Matsuyama'nın. Lan. Ne full zaten anasını satayım. Şundan. Ha tamam. Bir an ne oluyor <laughs> dedim. Ama şu şut da çok güzel ya. Harbi diyorum. Güçlü de bir şut. Hayır, güçlü de bir şut. Hatta şu ana skillinden daha güçlü de olabilir. Pierre'le vuruyordu diye biliyorum bu şutu. Galiba Pierre'le vuruyordu. Ama çok iyi oldu yani Rare Ticket'tan gelmesi ve şuna da şu yeni şey ekledim. Ee, yeni support'u ekledim. Bu da daha iyi oldu. Şuna da şuradaki iki tane support'u var bunun da. Evet. Zavallı Misaki reisimiz de yine orada kalsın. Ona da yeni bir support bulduktan sonra çok iyi olacak. Evet. Event Story de geldi bu arada. Event Story'miz de böyle. Hemen Exchange'e bir basalım. İşte böyle. Yani bayağı pahalı ama bayağı pahalı. Bu ne abi, yüz buna ve iki yüz falan vermek ne demek ya? Şunlar çok kolay çok kolay kasılmıyor da yani kasabiliyorsun, o kadar da imkansız değil ama. Falan sekiz level falan bu ne? Allah Allah. on level falan, üf, dört yüz falan diyor. Bu ne lan? Bayağı pahalı gibi bir şey. Bu zaten kasmak imkansız gibi bir şeydi. Ben sadece buna şeyle atabildim. Kimdi lan o? Tsuyla atabildim sadece. Ama Matsuyama ile de bir deneyeceğim şansım. Matsuyama ile de attıktan sonraki zaten yirmi beş veriyor veya on beş mine veriyordu, hatırlamıyorum. yirmi beş demeyeyim. on beş mine veriyordu. Evet, onu da aldıktan sonra yani ne yaparım onu da bilmiyorum. Evet. Takımımız bu şekilde, birazcık daha kası artmış takımın. Şundan kurtuldum. Sıra şunda valla. Şundan da kurtulsam çok iyi olacak. Takımda bir değişiklik yok ki şunları falan max seviyeye basmayı düşünüyordum. Ee, sonra zaten Reis geldi burada kendileri. Evet, lig maçlarına devam. Şuradan alabiliyoruz mu bir şey? Alamıyoruz. Şunlar kaç günde bir geliyor onu merak ediyorum. Bekle bir dakika, şuradan hemen şunu kopyala diyeceğim.
Şuraya kopyala gitsin. Şu Vakaş nereden çıkmış lan bana? Ha, şu Kazu falan transferi geldiğinde oradan çıkmıştı, hatırladım. Ama şu Tusu, Tsubasa'yı bulmam ne büyük şans ama. Oo, sekiz yüz on sekiz K. Hino'nun böyle bir kartı mı var lan? Şu oyunda da görmediğim bayağı bir fazla bir kart var. Örneğin bu kartı bilmiyorum. Bu kartı da değil. Hino'nun kartı olduğunu biliyorum da yani. Bir tane daha görmüştüm bundan önce. Kalede Genzo var zaten, o şaşırtmadı hiç. Blokla reis. Üf. Ne blokladı ama. D B atar mıyım şunlara bilmiyorum valla. D B atmam ya diye düşünüyorum. Çünkü üçünü de çıkarmak imkansız gibi bir şey. En azından bir kaç D B ister lan? Ama ister bayağı yani. Bir fakir hesaplaması yaparsak bir on beş bin D B lazım şunu bitirmek için yani. Hepsini almak için ki yerlerine koyacak adam da yok. Aldı galiba. Alamadı lan Soda. Soda versus Soda. Ananı satayım. Counter'ı yedik lan. Counter'ı yedik. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Evet, bu zaten Hyuga içinden geçmeye planlanmış ki. Şu bir dakika, aslında şu videoda şeyi de deneyebilirdik la aslında. Şu yeni Genzo'yu. Oğlum bu videoda mı kaybedeceğiz ya, yeter. Şu Hyuga falan var ya, kırmızı kartlar şu kartın belalısı belalısı. Kırmızı kart bunun belalısı bildiğin ya. Çünkü mavilere karşı bayağı bir artıyor statları. Ama işte kırmızılar da içinden geçiyor bunun. Kötü tarafı bu. Kırmızılar bildiğin delik deşik ediyor. Hatta çok delik deşik ediyor. Golümüz hayırlı uğurlu olsun diyebilirim artık yani. Bir zahmet diyelim, kaç K atıyoruz? bir milyonumuz var mı? Ha, var. bir milyonumuz var. Bir zahmet o kadar olsun. Bak Genzo'yu gördünüz mü? beş yüz K mı ne attı bir de renk bendeyken. Bilmiyorum, benim ilk gördüğüm sayı orada beş yüz K'ydı. Hatta beş yüz altmış K'ydı. Bir kasılmamış halini bu videoda bir deneyek ya. Deneyelim. Ne oluyor lan?
Drive gitti. G G. Drive şut kalede. Ama tutar bunu ya. Renk avantajı da onda. bir milyon K mı? Bu kaleci <laughs> bana lazım. Lazım derken var zaten bende. Var da işte, tamam bununla vuralım. Bir enerjiyi bitirmeye oynayak. Enerjisi de bitmiyor ki bunun. Şu kontur Hyuga'ya da o kadar D B attım. Vicdansızın oğlu. Benim takıma gelmedi iple. Üf, reise bak be. Blok, bloklayamadı. kırk, kırk K blok ne? Tamam, enerjisini bitiriyoruz yavaş yavaş. Tamam hadi son bir şut, son bir şuta gol olur inşallah hadi. Son bir şuta kadar da yetişir artık diye düşünüyorum. Ne oluyor lan oğlum, Matsuyama'nın ileride ne işi var? Tackle alıyor bir de. Of, şuna bak. İçinden geçti bile. Aha vurdu. Bu gol. Bu gol. Direkt ya da şeydi lan, bu neydi? Pi, aha bak. Statları arttı mesela. Bayağı bir arttı hem de. Hadi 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 hadi. Tamam. Bu gol olsun bir zahmet. Bir zahmet bu golü al şunu soda. Limonlu soda. Al şunu. Attır. Bir zahmet gol olsun artık değil mi? Bir zahmet. Enerjisi bitmiştir artık şu Genzo'nun. Bitmemiş ya, hala bitmemiş. Kaç düşüreceksin ki, o kadar düşüremezsin. Hala enerjisi var adamın ya. Çok iyi Genzo ha. Yani ben şu, aha yedik golü. Geçmiş olsun. <laughs> Geçmiş olsun, geçmiş olsun, evet. Evet, maçtan çıkmayacağım. Bit, bitsin bir zahmet yani. Yedik son golü de zaten yedirdi bize Club. Şu Genzo'ya bir elimizden geldiği kadar bir basalım, bir deneyelim bu video. Yani başka türlü yapacak hiçbir şeyim yok yani. Başka türlü harbiden de yapacak bir şeyim yok. Takıma aldığımda takımın kası düşüyor ama bir dakika aslında bir denemek lazım. Buff'ı bana uyuyor muydu lan bunun? Bayağı düşüyor lan aslında. Buff'ı uyuyor, güzel. Buff alıyor yani. Şuradan bir nerede? Şu. Sonra da şu. Bir de supportlar. Nerede supportlar?
Tamam, ilk şu. Sonra da şu. Tamam. Bitti Allah'tan. Kaç K oldu? beş yüz, sekiz yüz otuz K. Bir de daha full de değil. Onu da hesaba katarsak. Bilmiyorum ya, daha iyi olur mu bu Genzo sizce? K'sı da düşük bir de. Hadi deneyelim yani. <laughs> Denemeden bir şey belli olmaz. Şuraya bir kopyalayalım. Yani denemeden bir şey belli olmaz. Aslında şu Pierre'le şu Napo'dan da kurtulsam güzel olur da. Bayağı D B lazım bana aslında. Şu middle school'lara atabilirim diyeceğim de işte buff'ları uymuyor. Benim takıma middle... Aha niye bu kadar düştü lan? yedi yüz yetmiş bir K'ya kadar düşmüş rakipler. Galiba benim K düştü diye. Bir dakika lan, kaleci değişti mi? Aynen değişmiş. Tamam hadi Genzo, inşallah gözüme girersin yani. Bir, bir milyon K falan bekliyorum senden. <laughs> Yok o kadar da değil de bir altı yüzün yedi yüzün vardır diye düşünüyorum. O kadar da şey değilsindir. Tuttu ba. El alemin Genzo'suna bak. Herkes de artık bu Genzo var lan. Herkes de var neredeyse. Tamam, counter'ı bir çakalım. Bir enerjisini bitirelim şu kalecinin. Yemiyor ba, yemiyor bir de. Şu Misaki ile bir vuralım. Bir gol yesin bir zahmet. Bir gol yesin. Aha vurdu bakalım. Oha bir de bu, bunu vuruyor. Sen vicdansızsın ya. Aa bir dakika. beş yüz K. Yani full olmamasına göre iyi. Bir de renk avantajı da Genzo'daydı. O taraftan da bakmak lazım. Renk avantajı falan da Genzo'daydı. Ama bir de renk avantajı onda olmadığını düşünürsek üç yüz K'ya kadar düşer bu oran. Tamam bu gol zaten bir zahmet gol olsun. Bir zahmet. Tamam. Golümüzü attık. Aha orta sahadan vuruyor. Baba baba. Vicdansıza bak, orta sahadan vuruyor. Şu hangi Diaz lan? Bl- düşür, düşür oğlum. Bir de renk avantajı aynı iken kaç K atıyor ona bakalım. üç yüz kırk K yani. İdare eder gibi de yani. Şimdi ilk önce şunu da bir maxlamak lazım. O yüzden bayağı bir <laughs> transfer atmam gerekiyor. Bir de bayağı dupe çıkarmam gerekiyor. O da var, dupe çıkarmak da var.
Bir de bu kalecinin de enerjisi bitmiyor ya. Enerjisi bitmiyor. Bir vuralım bir Matsuyama ile bir bakalım. Bir şey değişmiş mi reiste? Orta sahadan vuruyor zaten değil mi? Orta sahaya atacak. Oğlum kalenin dibine kadar sokacaksınız mı Matsuyama'yı? Bu kartın zaten özelliği orta sahadan ha. Çak. Çak orta sahadan reis. Bak bak bak. Ama çok güzel ya. Kaç K gitti kale? iki yüz altmış ananız ya, az kalsın gol olacak. Tamam, bir dahaki vuruşumuz gol zaten. Yüzde, yüzde bir milyon gol. Orta sahadan oğlum bu nasıl bir Diaz ya? Gıcık Diaz. Alırsın bunu Genzo. Ya yedi ya. Amına koyayım yedi. Ama benim Genzo iki yüz doksan K'yı yemezdi bir kere yani. Renk avantajı aynı iken dört yüz K. Ya dört yüz K'ydı ya kaç K unuttum. Evet unuttum. Kaç K'ydı lan? üç yüz veya dört yüz yani iki yüz doksan değil de işte max değil bu da. Maxlamak lazım. Oha lan, durduk yere hem stadı hem de enerjisi artmış. Ya yok artık. Aha go- gol değil ya. Ya oğlum bu nasıl bir Genzo ya? Millette bug'lı gibi, bende saklı gibi. Saklı bir köy var. <laughs> Oğlum vurdurmayın kaleye. Ishizaki bak sana öyle bir güveniyorum ki yani. Ya şut çekiyor ya. Kaleye şut çekiyor. Sen nasıl bir malsın Napolyon. Kaleye şut çekiyor ya. Çıldıracağım. Hayda. Al. Jitosuna kaptırdı topu ya. Ve atak kesildi. Oğlum biriniz <laughs> şuradan şut çeksin. Aa, el alemin adamına bak. Orta sahadan çekiyor anasını satayım. Bizimkiler illa dibine girmeli. Dibine girdiği <laughs> zaman da normal şut çekiyor. Yani yani Genzo idare eder gibiydi. Ama hala max değil işte. O yüzden şimdilik çıkarmak zorundayım. Çok saçma goller yiyeceğim bu gidişle. Wakashi <laughs> denemeyeceğim zaten. Wakashi'nin ne mal olduğunu herkes biliyor. Ne mal derken yani nasıl bir kale. Bazı Genzo'nun üstünde support falan varken bile şu yeşili daha fazla K veriyor işte. Bak üstünde adamın ne support var ne bir şey var. Yani şimdilik o Genzo'yu bir kenara alacağız.
Ki zaten şu Genzo'yu maxlamadan şu Matsuyama'yı falan maxlamayı düşünüyorum. Ama öyle saçma goller falan yerse şu Genzo G G zaten. Hangisini kullandığı zaman statları artıyordu? Onu da unuttum. Ama diğer Genzo'nun da enerjisi bitmiyordu. Orası da var. Staminası falan da bitmiyordu. Bir dakika lan, aslında benim orta sahada falan güzel oyuncularım var mı? Aslında şu kaç ne veriyor takıma? Pas, şut falan filan. Buna ihtiyacımız da yok zaten. Şu Misugi'de ne vardı? yüzde iki, yüzde iki. E. Bir forvetlere falan bir göz atalım şöyle bir bizdeki. Forvetlere diyeceğim de hepsinin skill'i yok. Aa, şu çakma Marcus var lan bizde. Yok, bunu da kullanmam yani. Ölürüm, bunu kullanmam. Kullanmam. Ne oluyor lan? Bir dakika, neyi çıkardık? Statlar düşmüş. Ha tamam. Bir an bir şey oldu zannettim lan. Hiç güzel oyuncu yok ya yedeklerde de. Şunit de var aslında. Ne diyor? Every matchup falan filan yüzde yüz. Anlamadım. Şu Aoi var örneğin, örneğin hiçbir şeyime yaramayan. Yedeklerde duran orta sahaya bir bakalım. Şu Diaz var. Kendisinin skill'i falan da yok. Hepsini çalmışlar. <laughs> Şu Diaz var. Şu var. Şu Kalt var lan, hangisi bu? Aslında bayağı bir kart var aslında. Şu Tsubasa da var. Oyunun en güçlü şutunu çektiği iddia edilen Tsu var. Tsubasa. Ha. Benimkinden daha iyidir de işte benimkinin şeyi var. Team skill var. Şuna da versen ne olurdu yani. Ölür müydün Tsu? Aslında bir yeni bir takım buff'ı gelir mi yok. Herkes kendine veriyor. Egoist pezekler. Herkes kendine <laughs> veriyor. Oğlum siz nasıl bir şeysiniz ya? Hem Misaki hem sen Nitta. sekiz yüz otuz bir K ne? Benim şu Junior yoğurtlardan falan kurtulmam lazım. Junior yoğurtlardan. <laughs> Tamam, su kalsın şimdilik. Neyse, videoyu da burada bitirelim. Hatta geç bile oldu yani. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Ben siz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.